Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kim beni ilk defa izliyor, benim adım Talya ve burada parfümler ilgili anlatıyorum her şeyi. Bugün anlatmak istediğim birkaç tane parfüm var, 3 tane daha doğrusu ve hepsi aynı markaya ait. Başlangıç olarak en sertinden başlayacağım. Bu Angel Mugler markası, Mugler Angel edp, yani Eau de Parfum. Bu parfüm öncelikle tatlı, patchoulili, biraz karamelli, meyveli, çikolatalı, vanilyalı, odunsu ve ballı bir koku. 1992'de piyasaya çıkan bir parfüm ve oryantal gurmanik bir koku. Arkadaşlar, ben daha önce bunun ilgili video çekmiştim geçen sene. O zaman ben bu parfümü tam anlayamadım ve gerçekten biz bununla anlaşmadık. Ondan sonra ben inanın ki ya 3 ya da 4 kez sattım ve bir daha aldım. Sattım, bir daha aldım. Sattım ve bir daha aldım. En son aldım. Yani o bende varken ben onunla anlaşamıyordum ama o ben sattıktan sonra onu çok fazlasıyla özlüyorum ve mutsuz oluyorum bende olmadı diye. O yüzden ben bunu en son aldım ve ara sıra kullanıyorum. Bu benim için sır dolu bir koku. Gerçekten sır dolu bir koku ve her zaman çok farklı açılıyor, farklı oynuyor artık. Eskiden ben sadece yoğun olarak patchouli hissediyorum ve çam ağacındaki iğneler var ya, çam ormanı gibi hissediyordum. Başka hiçbir şey hissetmiyordum neredeyse. Ama yavaş yavaş sanırım ben <laughs> tecrübe kazanırken sanırım bu parfümü anlamaya başladım. Çünkü artık çok farklı benle çok farklı ben onu hissedebiliyorum. Burada oldukça fazla içerik var. Anlatayım sizlere baştan. Pamuk şeker, Hindistan ceviz, böğürtlen yaprağı, yasemin, kavun, bergamot, mandalina ve ananas. Orta notalar bal, kırmızı meyveler, Böğürtlen, erik, yasemin, kayısı, şeftali ve orkide, gül ve bazı diğer çiçekler, yani vadideki zambağı var burada. Ve altı notalar patchouli, çikolata, karamela, vanil, tonka fasulyesi, ambra, misk ve sandal. 20'den fazla içerik var. Kesinlikle çok yoğun ve inanılmaz değişik bir parfüm. Çok böyle tatlı, balzamik tatlı, çok yoğun ve biraz acımsı bir koku. Ama aynı zamanda aşırı güçlü, aşırı tatlı da olabiliyor. Ve tabii ki de çok zor bir parfüm, çok zor. Taşıması gerçekten zor. Baştan açılışta çok yoğun patchouli hissediyorum. İçinde de bal, karamel ve meyve ve birazcık da çiçekler hissedebiliyorum. Artık hissedebiliyorum, evet. Ben bu parfüme gerçekten çok büyük bir saygı duyuyorum. Benim için muhteşem ve hiçbir şey benzemeyen bir koku, bir parfüm. Her zaman sürprizler dolu bir koku. Kışında, kış, yılbaşı kutlama kokusu gibi geliyor bana. Ağır, <clears throat> ağır balzamik. En son cildinde oturduğu zaman ben çok net Noel ağacı hissediyorum. Çam ağacı. Altında da hediyeler koyuyorlar. Altında da kocaman kutular şeker, şeker değil de çikolata. Kutular içinde çikolata şekerleri var. Onların kokusunu da alıyorum. Aynı zamanda da çok soğuk ve <clears throat> ineleyici. Bilmiyorum arkadaşlar, buz gibi, bazen de buz gibi, bazen tatlı gibi. Sihir dolu bir koku diyebilirim ben buna.
Buz kraliçesi var ya, bence bu koku ona çok yakışırdı. Ağır, yoğun, herkes anlaşamaz. Bazı insanlar bunu sadece yoğun patchouli ve çam ormanı gibi hissederler. Bazen artık benim gibi içindeki o muhteşem, muazzam şeyler, tatlı, çikolata, karamel, her şeyi hissedebiliyorlar. Pamuk şekeri, kırmızı meyveler, neler neler var içinde ve dediğim gibi her zaman farklı açılıyor. Denemek önce lazım. Denemeden bunu almayın çünkü gerçekten çok çok zor bir koku. Tamam, bunu hayal ettik. İkinci parfümü anlatmak istiyorum sizlere. Bu aynı markası, bu Mugler, bu da Angel ama edt, Eau de Toilette olan Angel. Bu diğerine göre çok çok daha hafif. Bunun içerik de çok daha az. Öncelikle bu tatlı, odunsu, patchouli yine var, yoğun, meyveli, miskli parfüm. 2011'de çıktı, piyasaya çıktı ve bu da aynı gurman ve oryantal kokusu. Üst notalar kırmızı biber, bergamot, orta notalar praline ve kırmızı meyveler, meyveler değil de meyveler, evet, kırmızı meyveler ve alt notalar patchouli, vanilya, sedir ve misk. Burada patchouli daha az ve o kadar baskın ve sert değil. Burada ben o çam ormanı o kadar şiddetli hissetmiyorum. Kırmızı meyveler tatlılığı ve onların birazcık da acısı var, birazcık da ekşikliği var ama çok az. Çok orantılı bir koku. Yani burada gerçekten çok güzel bunu toplamışlar. Yani bunu nasıl yapmışlar bilmiyorum ama muhteşem ya. Çok ağır değil ama aynı zamanda güçlü koku, güçlü, yumuşak.
Çok güzel hissediyorum ben bunu ve gerçekten çok pahalı hissediliyor. Çok pahalı koku hissediliyor. Muhteşem vanilya, praline. Evet, burada praline de var. Praline ve güzel patchouli. Böyle ağır, yoğun patchouli değil. Çok yoğun değil yani. Güzel. Hani kullanılır. EDP'ye göre, Eau de Parfum'a göre çok daha kullanışlı. Gerçekten çok daha kullanışlı. Biliyor musunuz? Birazcık da fresh nota var. Çam ormanı var ya, çam ağaçların fresh'i geliyor burada. Hissedebiliyorum burada. Ve bu parfüma çok o fresh var ya, çok parfüm çok tatlı olmaması sağlıyor. Yani aşırı tatlı olmamaması sağlıyor o fresh. Bu da yılbaşı kutlama kokusu kesinlikle. Aynı zamanda tatlı, birazcık da acımsı, soğuk bir koku, sakin bir koku, yumuşak çikolatalı kokusu ve kırmızı meyveler, odunsu, biraz da odunsu ve biraz da patchouli, patchouli da hissediliyor. Ve sizi sarıyor, gerçekten sarıyor. Yani bağırmıyor ve sizi yumuşacık bir sarıyor. Eau de Parfum'a göre çok daha kullanışlı. Ama tabii ki bunu da önce denemeye tavsiye ediyorum sizlere. Almadan önce muhakkak bunu da deneyin. Çünkü yine de kolay bir koku değil. Kalıcılık konusuna gelince Eau de Parfum ben çok uzun hissediyorum. 12 saat, 14 saat hissedebiliyorum. Eau de Toilette ise 8 saat rahatlıkla hissediyorum. Yayılımı muhteşem. Onun da bunun da. Üçüncü parfüm anlatmak istiyorum ve benim en çok kullandığım parfüm bu. Bu da Mugler Angel Sucree. Şekerli Angel, şekerli melek. Bu da tatlı, meyveli, patchoulili, patchoulievi, karamelli, pudralı, vanilyalı ve odunsu bir parfüm. Kırmızı meyveler ve şerbet ilk notalar. Orta notalar Orta notalar böyle kek, kremalı kek tarzında bir şey. Krema hissediyorsunuz. Böyle tatlı ekler tarzında o da olabilir ya da pasta kokusu olabilir ve karamel. Ve alt notalar patchouli ve vanilya. Bu tatlı meyveli ve birazcık ekşiği var. Onun patlaması çok güçlü ve çok yoğun, çok bir de şekerli, şeker de var burada. Şeker hissedebiliyorsunuz. Ama öyle çok aşırı yoğun, baskın şeker değil. Güzel şeker. Yani orta derece diyebilirim. Muhteşem bir parfüm, çok pozitif ve inanılmaz parlak bir koku. Pasta kokusu hissediyorum ben burada. Yumuşak ve narin, çok güzel açılıyor. Meyveli, kırmızı meyveler de hissediyorum. Hem tatlı hem biraz ekşi, çok azıcık ekşi ve biraz ferah da duruyor, evet. Burada EDP ile neredeyse hiç alakası yok. Bu çok farklı bir parfüm. Burada yok derece, patchouli yok derecesinden. Yani o kadar az ki ben bunları burada neredeyse hiç hissetmiyorum. Ama Angel olduğunu belli oluyor. Angel ailesine ait belli oluyor tabii ki de. Sanki Eau de Parfum'la buradan sanki patchouli çıkartmışlar. Bütün orman, çam ormanı çıkartmışlar ve kalan ne kaldıysa buraya doldurmuşlar. Bakın ne kadar çok kullandım ve o kadar az kaldı ki bunu tekrar alacağım ve tekrarlayacağım muhakkak bu parfümü. Çünkü çok seviyorum bunu. Çok şöyle bir patchouli dediğim gibi neredeyse yok. Çok lezzetli bir koku ve çok parlak, çok yoğun, güçlü aynı zamanda. Ve aynı zamanda çok narin, çok yumuşak. Hepsi var bunun içinde.
Basit bir koku değil, oynuyor. Mesela yazında çok daha kırmızı meyve kokuyor. Kırmızı meyve ve ferahlatıyor insanı. Kışında tam tersine, kışında çok daha tatlı ve çok karamelli, vanilyalı ve beze derken pasta kokusu var. Patchouli çok az, hissedilmiyor. Yani eğer siz anlaşmadıysanız bununla <clears throat> ve bununla size ağır geldiyse bunu deneyebilirsiniz. Ama eğer siz tatlı kokuları seviyorsanız, çünkü bu gerçekten tatlı ve muazzam bir koku. Ben bunu çok seviyorum ve kalıcılık konusuna gelince bu 6 saat ben rahat bu kokuyu hissediyorum yoğun olarak. Ve yayılımı muhteşem. Çok iltifat alan bir koku bu koku. Diğerler o kadar iltifat almıyorlar. Çoğu insanlar diğerleri anlamıyorlar. Bazı insanlar dediğim gibi patchouli yoğun hissediyorlar ve anlam veremiyorlar. Yani çok fazla iltifat almıyordum onlarda ama bu çok iltifat alan bir koku. Yaş sınırı yok. 15 yaşında da olabilir, 100 yaşında da olabilir insan. Yani önemli olan, eğer siz bu tarzında seviyorsunuz kokularını, bunu deneyebilirsiniz. Bugünlük sanırım bu kadar. Benimle kaldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.